Merhaba lavlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki bin yirminin en çok izlenen M V'lerine bakacağız. Erkek sanatçılar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hemen videoya geçelim. Şimdi size sırayı söyleyeceğim. birinci. B T S Dynamite yedi yüz elli iki milyon. ikinci. B T S Black Swan iki yüz yirmi üç milyon. üçüncü. B T S on iki yüz yirmi bir milyon. dördüncü. B T S Life Goes On iki yüz yirmi dört milyon. beşinci. Agust D Daechwita yüz yetmiş sekiz milyon. altıncı Stray Kids God's Menu yüz yetmiş bir milyon. yedinci. B T S Stay Gold yüz kırk sekiz milyon. sekizinci N C T U Make A Wish yüz otuz yedi milyon. dokuzuncu Stray Kids Backdoor yüz on beş milyon. onuncu N C T yüz yirmi yedi Kick It doksan beş milyon. on birinci Suga Shadow doksan milyon. on ikinci J-Hope Ego seksen dokuz milyon. on üçüncü Zico Any Song yetmiş beş milyon. on dördüncü Seventeen Left and Right yetmiş dört milyon. on beşinci got seven Not by the Moon altmış dokuz milyon. on altıncı N C T U doksan S Love altmış dört milyon. on yedinci. B T S V Sweet Night altmış milyon. on sekizinci. B T S We Are Bulletproof The Eternal elli dokuz milyon. on dokuzuncu Treasure Boy elli sekiz milyon. yirminci N C T iki bin yirmi Resonance elli beş milyon. yirmi birinci Gayo Start elli dört milyon. yirmi ikinci N C T Dream Ridden elli iki milyon. yirmi üçüncü Baekhyun Candy elli bir milyon. yirmi dördüncü Ateez Caption elli milyon. Evet lavlarım, sıralama bu kadardı, belki ben bunu size söylerken bile artıyordur. Eğer yanlışım varsa özür dilerim. Neyse lavlarım, video bu kadardı. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.